Merhabalar sevgili arkadaşlar. Zayıf etkileşimlere başlamadan önce moleküllerin polarlığı, apolarlığı hakkında biraz konuşmamız gerekmekte. Daha önce kovalent bağın içerisinde bağın polarlığı ve apolarlığı üzerinde durmuştuk. Hatırlayalım. Bağın polarlığı, apolarlığında dikkat etmemiz gereken nokta kullanılan ametallerin birbirinin aynısı mı, farklısı mı olduğuydu. Eğer kullanılan ametaller birbirinin aynısıysa apolar kovalent bağlı bileşik, farklı ametaller arasında oluşturulmuşsa da polar kovalent bağlı bileşik olması gerekmekteydi. Şimdi moleküllerin polarlığına apolarlığına dönecek olursak, moleküllerin polarlığını apolarlığını belirleyebilmemiz için birkaç maddemiz olacak. Bunlardan ilki sevgili arkadaşlar, merkez atom üzerinde eşleşmemiş elektron çifti var ise molekülümün polar. Merkez atom üzerinde eşleşmemiş elektron çiftim yok ise de molekülümün apolar olduğunu vurgulamam gerekiyor. Merkez atom üzerinde eşleşmemiş elektron çifti. Hmm. O zaman ben birkaç tane sizlere çizeyim sevgili arkadaşlar molekül. Ardından şu cümleyi tekrardan bir irdeleyelim, olur mu? Hemen geldim. Su. Su molekülünde oksijen altı A grubunda bulunduğu için oksijen üzerinde iki çift bağ yapmayacak elektron, iki adet de bağ yapımına katılan elektron bulunmalıdır. Benzer şekilde kükürt atomunda da, kükürt atomu da oksijenin hemen altında, yani aynı gruptalar, altı A grubundalar. Kükürt atomu üzerinde de iki çift eşleşmemiş elektron. Dolayısıyla H iki S'in Lewis'ini de bu şekilde oluşturmam gerekmekte. N H üç molekülü sevgili arkadaşlar azot elementi beş A grubundadır. beş elektronu yerleştirirken azot atomu üzerinde bir çift bağ yapmayacak elektron, üç adet de bağ yapımına katılan elektron bulunmaktadır. Azotun altında fosfor elementim var. Fosfor elementinin Lewis'ini çizelim. Fosfor da yine benzer şekilde azot gibi merkez atom üzerinde bir çift bağ yapmayacak elektronu ve üç tane de bağ elektronları bulunmalı. Ne bağlasın bu üç elektronuyla? Her birini bir klor elementi bağlasın sevgili arkadaşlar. O halde P C L üç molekülünün Lewis'i bu şekilde miydi? Evet, çok güzel. Hayır dediğinizi duyar gibi oldum. Çünkü ne yapmam gerekiyordu? Klor üzerindeki elektronları belirtmem gerekiyordu. Bağ yapımına katılmayacak olan elektronların belirtilmesi gerekmekteydi sevgili arkadaşlar. O halde P C L üç molekülünün de Lewis'ini tamamlamış olduk. Gelelim merkez atomu üzerinde eşleşmemiş elektron çifti bulunmayanlara. İlk aklıma gelen C H dört oldu sevgili arkadaşlar. C H dört molekülünde karbon elementi dört A grubunda bulunmakta.
Dolayısıyla bağ yapımına dört adet elektronu katılacak. E bunlar da hidrojen bağladığında C H dördün Lewis'ini şu şekilde mi oluşturmam gerekiyordu? C H dört molekülü bu şekildedir dedik. Peki benzer şekilde B H üç molekülünde de sevgili arkadaşlar bor elementi üç A grubunda olduğu için ne yapacaktı? Hop, bağ elektronları üç tane olacaktı ve bunların her birine hidrojen bağlamış olsun. Peki başka ne var aklımızda? B E H iki var. Berilyum H iki var. Berilyum iki A'da olduğu için hop ne yapmıştık? Biz bunun Lewis'ini bu şekilde çizmiştik. Başka ne söyleyebilirim sevgili arkadaşlar? C O iki. C O ikinin de Lewis'ini sanırım şöyle toparlamıştık. C O ikinin Lewis'i bu şekildeydi. Merkez atomu üzerinde eşleşmemiş elektronu olmayacaktı. Bakın hikayeye çok dikkat edelim arkadaşlar. Biz burada ne dedik? Merkez atom üzerinde eşleşmemiş elektron olmayacak dedik. Dolayısıyla C O iki molekülünde oksijen üzerindeki eşleşmemiş elektronlar sizi hiç de ilgilendirmesin. Sonuçta benim merkez atomum ki karbon. Karbon merkez atom olduğu için karbon üzerinde eşleşmemiş elektron çiftinin olmaması yeterlidir sevgili arkadaşlar. Peki eşleşmemiş elektron çifti var yok hikayesine göre polar molekülleri, apolar molekülleri bu şekilde bulabiliyorum. Ama bir şey dikkat ettiniz mi? Kalemimi yeşile çevirdim. Merkez atom üzerinde bağ yapmamış elektron çifti var ise bu merkez atom hangi grupta olur? Polar moleküller için merkez atom altı A grubundadır ya da beş A grubundadır. Bakın oksijen elementiniz altı A'da, kükürtünüz altı A'da, azot beş A grubunda bulunmakta. Fosfor elementi de benzer şekilde beş A'dadır. Peki merkez atomdaki tüm elektronlar bağ yapımına katılacaksa o zaman merkez atomlar hangi grupta bulunabilir? Pol-, apolar moleküller içinde merkez atomumun dört A, üç A ve iki A'da bulunması gerekir diyorum sevgili arkadaşlar. Bakın karbon elementim dört A'da, bor elementim üç A, berilyumum iki A. Benzer şekilde karbon elementimi de yazmıştım. dört A grubunda bulunmaktadır. O halde merkez atom üzerinden de yola çıkabiliriz ya da maddelerin, moleküllerin Lewis'lerini biliyorsak Lewis'lerinden de yorum yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Peki bir sonraki polar apolar kıyaslamamla devam edelim. Dipol moment, bileşke kuvvet ya da net kuvvet. Polar moleküller üzerindeki net kuvvet sıfırdan farklıyken apolar moleküllere uygulanan net kuvvet sıfıra eşittir şeklinde söylüyor.
Bunu da molekülün simetriği var, simetriği yok olarak da düşünebiliriz aslında. Moleküllerde simetri var mı, yok mu sevgili arkadaşlar? Mesela su molekülünü çizelim mi tekrardan? Su molekülünde oksijeni yukarıya doğru elektronlar, aşağıya doğru da kim çekmekte? Hidrojenler çekmekte. O halde oksijen ya yukarı doğru ya aşağıya doğru hareket ediyor olacak arkadaşlar. Oksijene uygulanan net kuvvet sıfırdan farklıyken hemen yan tarafa bakıyorum. Apolar molekül çizelim. C H dört molekülünde ya da C C L dört çizelim. C H dördü biraz önce yapmıştık. C C L dört molekülünde karbonu sağa sola klor elementleri, yukarı aşağıya ne çekmekte? Klor elementleri çekmekte. O halde C C L dört molekülünde merkez atomu uygulanan net kuvvet sıfıra eşittir diyeceğim. Ya da benzer şekilde bakın C O ikide de bu mümkündür. B H ikide de bu mümkündür. B H ikide berilyumu sağa sola hidrojenler çekmekte. Ya da C S iki molekülünü çiziyorum. C S iki molekülünde karbon merkezde, kükürt bağlı karbona, merkez atomu sağdan ve soldan özdeş kuvvetler çektiği için merkez atomu uygulanan dipol moment sıfırdır diyeceğim. Başka ne yazabiliriz yan tarafta? Yine N H üç'tü çok güzel örnektir buraya. N H üçte ya da N F üçte diyelim. N H üçü biraz önce çizmiştik. N F üç çizelim şimdi de. N F üçte de azotu yukarıya doğru elektronlar çekmekte, aşağıya doğru florlar çekmekte. O halde azot molekülü de hareket farklıdır diyeceğiz. Bir sonraki polar, apolar kıyaslama. Bunları her kitapta, her yerde görebilirsiniz. Hani çok ıı, literatüre geçmiş ifadeler. Ama buradan sonraki yazacaklarım biraz daha az karşılaştığımız durumlar. Yine benim soru çözerken konu anlatımı hazırladığım notlardan birkaçı sevgili arkadaşlar. Hemen başlıyorum. H X bileşikleri. X demek bizim için neyi simgelerdi? X demek bizim için yedi A'yı simgelerdi. H X bileşiklerinin tamamı polar moleküllerdir sevgili arkadaşlar. Yani yedi A'dan kastım nedir benim? yedi A'nın elementleri flor, klorun burnunu ısırdı şeklindeydi. O halde yedi A'daki hidrojen florür polar bir molekül, hidrojen klorür polar bir molekül, hidrojen bromür ve hidrojen iyodür polar bir moleküldür diyeceğim sevgili arkadaşlar. Yani hidrojenin halojenli bileşikleri polar karakterdedir diyeceğiz. Apolar kovalent bileşiklerin de apolar olduğunu söyleyeceğim. Apolar kovalent bağ için ne gerekiyordu bana? Hemen notumu alıyorum. Apolar kovalent bağ için aynı element. Hangi aynı element? Sodyumla sodyum arasında mı?
Hayır. Tabii ki de ametaller arasında aynı element, elementten kastım ne? Ametal. Onu da bir vurgusunu yapalım. Tanımamız gereken tüm ametalleri hatırlayın. Evet, çok güzel söylediniz. H O P C N S, flor, klor, brom, iyot şeklindeydi. Peki, o halde apolar kovalent bağlı bileşiklere örnek oksijen molekülü olur, H iki molekülü olur, N iki molekülü olur, I iki molekülü olur, C L iki olur, O üç olur. üç nokta koyabilirim sevgili arkadaşlar. Apolar kovalent bağlı tüm bileşiklerinde apolar moleküller olduğunu söyleyebiliriz. Bana sorarsanız burası babalar gibi bir not sevgili arkadaşlar. Burası babalar gibi bir not. Lütfen dikkat edelim. Sevgili arkadaşlar, moleküllerin polarlığını apolarlığını bulurken babalar gibi bir not isterseniz benden, taktik isterseniz işte orası burası. Nedir burası peki? Eğer diyor bir molekülünüzün içerisinde karbon ve karbonun yanında sadece bir çeşit element varsa böyle moleküllerin apolar olduğundan, karbon ve karbonun yanında iki çeşit element olursa böyle moleküllerin de polar olduğundan bahsediyoruz. Karbon artı bir çeşit elementlere örnek C H dört, C S iki, C C L dört, C F dört, C O iki. Başka nelere örnek verebiliriz sevgili arkadaşlar? C altı H altı, C üç H sekiz. üç nokta koyabilirim. Karbon ve karbonun yanında bir çeşit element gördüğümüz zaman bunlara apolar molekül. Karbon ve karbonun yanında iki çeşit element gördüğümüz zaman da polar molekül diyecektik. Yani C altı H on iki O altı örnek verebilirim buraya. C iki H beş O H örnek verebilirim buraya. Mesela N H iki, C H iki, C H üç. Şöyle bir bileşik gördünüz. Yapısında ne var bakın? Azot elementi var ve hidrojen elementleri var. O zaman ben bunu da polar moleküllere örnek verebilirim. Ya da H C N'yi de polara örnek verebilirim. Ya da C H üç O H'ı da ben polar moleküllere örnek verebilirim sevgili arkadaşlar. Polar apolarlıkta babalar gibi bir not derseniz burası verilebilir demiştik sevgili arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Polar moleküller dipol oluşturup apolar moleküllerin indüklenmiş dipol oluşturduğunu yazmışız. Polar moleküller aslında kutupludur diyoruz. Apolarlar için de kutupsuzdur. Peki bir pilin kutuplarında neler var arkadaşlar? Artı yük ve eksi yükler var. Doğru mudur? Bir pilin kutuplarında artı yükler ve eksi yükler bulunmakta. Peki biz Artı eksi arasındaki bağı, yani anyon katyon arasındaki bağı iyonik bağ olarak tanımlamamış mıydık? O halde polar molekül kovalent bağlı olduğuna göre buradaki artılık eksilik gerçek artılık eksilik değil. Ne olmalı sevgili arkadaşlar? Kısmen artılık ve kısmen eksilik şeklinde olmalı. Yani kısmi negatif ve kısmi pozitif yüklerden bahsediyorum burada. İşte diyor ki polar moleküller kısmi negatif ve kısmi pozitif yükler içerdiği için dipol oluştururlar ve bu dipoller onlar da kalıcıdır diyor. Apolar moleküllerse kutupsuzdur. Yani kısmi negatifi ve kısmi pozitifi geçicidir. Anlık oluşur, kaybolur. Bakın, apolar moleküllerde kısmi negatif ve kısmi pozitif yük yok demiyorum. Var. Kısmi pozitif ve kısmi negatif yükleri var. Fakat bu yükler nasıl durumda? Geçici, yani anlık dipol oluştururlar. Anlık olarak oluşur, kaybolurlar. Hocam iyi de bu kısmi pozitif, kısmi negatif yük ne demektir? Kısmi negatif bir molekül üzerinde elektronegatifliği fazla olan elementtir. Elektronegatifliği ne yapan dedik? Fazla olan elementtir. Benzer şekilde kısmi pozitifinde elektronegatifliği az olan ya da sevgili arkadaşlar elektropozitifliğinin çok olmasını bekleriz. Elektropozitifliği fazla olan elementtir dedik. Şimdi o halde su molekülünü çizdiğimiz zaman suda H iki O, hemen renk değiştiriyorum. H iki O molekülünde oksijen ve hidrojen elementlerinden sevgili arkadaşlar hangisinin elektronegatifliği daha fazladır? Hiç tartışmasız oksijen burada kısmi negatif, hidrojen ise kısmi pozitif elektrik yüküne sahiptir. Peki hani biraz önce şurada bir vurgu yapmıştım, hatırlıyor musunuz? C H dört molekülünde kısmi negatif ve kısmi pozitif yok demek yanlıştır. Vardır ama geçici olaraktır. Yani anlık oluşur, kaybolur. Çünkü apolar kovalent bağlı bileşiklerdeki C H dört molekülünde farklı elementler var. Karbon ve hidrojen. Karbon ve hidrojen arasında elektronegativite farkı mutlaka vardır. Karbonun elektronegatifliği daha fazla olduğu için kısmi negatif, hidrojenin kısmi pozitif yüklenmesi gerekir ama bunlar oluşur, anlık kaybolur dedik.
O zaman harika bir soru geldi yine size sevgili arkadaşlar. Polar moleküllerdeki kısmi pozitiflik ve kısmi negatiflik neden kalıcı, apolardaki neden geçicidir? Hadi gidelim sorumuzun cevabını bulalım sevgili arkadaşlar. Su molekülünü ve C H dört moleküllerini çizerek işe başlayalım. Su molekülünde oksijen üzerinde iki çift bağ yapmamış elektron bulunmaktaydı. Hidrojen, hidrojen. C H dört molekülünde de merkezde karbona bağlı dört adet hidrojen bulundurmaktaydı. Oksijenin benim hangi elektrik yüküyle yüklüydü? Kısmi negatifti. E, baktığım zaman C H dört molekülünde de karbonun kısmi negatif olması gerekmekte. Ama şöyle dedik, buradaki kısmi negatifliği, yani polar moleküldeki kısmi negatifliği ve kısmi pozitifliği kalıcı yapan etki nedir? Şöyle, kısmi negatiflik ve kısmi pozitifliği ne yapan dedik? Kalıcı yapan etki. Merkez atom üzerindeki, merkez atom üzerindeki eşleşmemiş elektron çiftleri ya da bağ yapmamış nelerdir diyeceğiz? Elektron çiftleridir. Bomba gibi bir not yazdık bence. Şimdi o halde oksijen üzerindeki sol taraftaki bir çift eşleşmemiş elektron bir tane hidrojeni kısmi pozitif yapabilirken diğer eşleşmemiş elektron diğer hidrojeni kısmi pozitif yapabilmektedir. Karbon kısmi negatifken hidrojenlerin kısmi pozitifliğinin kalıcı olmamasının sebebi karbon elementi üzerinde bağ yapmamış elektron çiftinin bulunmamasından kaynaklanıyor sevgili arkadaşlar. O zaman size bir soru daha gelsin. N H üç molekülünde, N H üç molekülünde azotun üzerinde iki çift eşleşmemiş elektron ve üç hidrojen bulunmakta. O halde hemen bana kısmi negatif ve kısmi pozitif yazdırır mısınız desem, azotun kısmi negatif olduğunu söylediniz. Ben duyuyorum sizi, siz hiç merak etmeyin. Hidrojenlerin de kısmi pozitif olduğunu söylediniz. Haklıyım değil mi sevgili arkadaşlar? Evet, siz böyle söylediniz ama buradaki sorun çok büyük. Vurgu neydi? Merkez atom üzerindeki eşleşmemiş elektron çiftleri kadar kısmi pozitif grup olur. O halde N H üçün nevisini bir daha çizersem azot üzerindeki eşleşmemiş bir çift elektron N H üç molekülünün hidrojenlerinden sadece birisini kısmi pozitif yapabilir. Buraya çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Azot üzerinde kısmi negatif bir yük var. Bu hidrojenlerden sadece biri. Mesela ben bunu yaptım.
Siz çizdiniz bunu yaptınız, siz çizdiniz bunu yaptınız. Olabilir. Sadece bir çift kısmi pozitif hidrojen var. Bunu bilmem yeterli sevgili arkadaşlar. Biz molekülleri neden polar apolar diye öğreniyoruz ki arkadaşlar? Ne işimize yarayacak? Sizin çok sık kullandığınız bir cümle değil mi? <laughs> Sevgili arkadaşlar, bizlerin molekülleri polar apolar diye öğrenmemizdeki temel amaç, temel yargı, kimyanın önemli prensiplerinden bir tanesi benzer benzeri çözer ilkesi. Kim kime benzer? Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünür diyeceğiz. Hatırlayalım, sabahtan beri yapıp duruyoruz. Aslında biz suyun nasıl bir molekül olduğunu söyledik, polar bir molekül olduğunu söyledik. Doğru mu arkadaşlar? Yazdım. H iki O polar bir molekülse H iki O'nun yanına ben ne eklerim? C altı H on iki O altı. Hatırlıyor musunuz? Karbon artı iki çeşit elementten oluşan her şeye ben polar molekül demiştim. Nota tekrardan gidelim isterseniz. Bakın, karbon artı iki çeşit elementten oluşan her şey polardı. Yani bunları uydurmadık. Bunları çıkarım yaparak yazdık arkadaşlar sizler için. H iki O kendisi polar olduğu için polar olan şekeri iyi çözer diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ya da benzer şekilde alkol suda çözünür mü? Rakıyı düşünün ya da kolonyayı düşünün. Deneyebilirsiniz. Hemen bir kolonya, e, üzerine biraz su ekleyebilirsiniz. Bunu tam tersini de yapabilirsiniz. H iki O içerisine C iki H beş O H ilave edersek de burada yine bir çözünme meydana gelir. Zeytinyağı suda çözünür mü sorusunun cevabı. Zeytinyağı suda çözünür mü? Zeytinyağı su dedik. Birçoğunuz şu anda çözünmez diyor. Hatta sebebine de ne diyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Sebebi de yoğunluk farkıdır. Hocam zeytinyağı üstte kalır. Tabii ki çözünmez. Sevgili arkadaşlar, zeytinyağı suda çözünmez. Doğru bir yargı. Fakat zeytinyağının suda çözünmemesinin sebebi yoğunluk farkı değil. Birbirlerine molekül türü olarak benzememeleri. Evet, çözünmediği için yağın yoğunluğu küçük olduğundan yağ yukarıda kalır. Ama bu bizim çözünmeyle ilgili bir durumumuz değil. Buna itiraz edenler şunu düşünebilirler. Denizden su aldınız bir şişe, evde de çeşmeden bir şişe su doldurdunuz. Deniz suyuyla tuzlu suyu karıştırdığınızda karışmaz mı? Karışır. Onların da yoğunlukları farklı ama denizdeki su, tuzlu su daha yoğun ama çeşmeden akan suyun yoğunluğu daha az. O halde bence bir maddenin bir maddede çözünüp çözünmemesine artık oturttuğunuzu düşünüyorum. Zeytin, şimdi ben zeytinyağının molekül türünü bilmediğimi varsayıyorum. Ama suyun ne olduğunu biliyorum, polar olduğunu biliyorum. O halde zeytinyağının da ne olması gerekmekte? Apolar olması gerekmekte.
Polar, apolar moleküller birbirleri içerisinde ne yapmaz dedik? Çözünmez demişken buraya gelip yine hani bu konunun bomba gibi gideceğini söylemiştim ya arkadaşlar. Babalar gibi bir not yazıyorum. Lütfen dikkat edin. Suyun polar olduğunu biliyoruz. Doğru mu? H iki O. Peki H iki O oksijen sevgili arkadaşlar. Oksijen O iki. Su nedir dedik? Polardır. Oksijen apolardır. Su ve oksijen birbiri içerisinde çözünür mü? Çözünmez mi? Tabii ki de çözünür. Çünkü suda oksijen çözünmese balıklar nasıl yaşar? Evet, değil mi? O halde polar, apolar olmasına rağmen birbiri içerisinde ne yapan çözünen durumlarım varmış. Polar, apolar olmasına rağmen burada ne oluşur diyoruz? Çözelti oluşur. Bunun bir diğer örneği de şu olabilir mi? H iki O ve karbondioksit. Karbondioksit gazı suda çözünür mü? Çözünür. Çözündüğü zaman da karbonik asit denilen gaz içeceklerdeki asit oluşur arkadaşlar. H iki O nasıl bir moleküldür dedik? Polardır. Karbondioksit karbon artı bir çeşit elementten oluştuğu için apolardır. Peki o halde bu durumda çözelti oluşmamasını beklerken çözelti oluşur diyorum. O zaman buradan şu yorumu mu yapacaksınız? Hocam anladık biz. Suda gaz çözündüğü zaman gazın polar ya da apolar olmasına dikkat etmeden çözelti oluşur mu diyeceğiz? Hayır demeyeceğiz. Çünkü sevgili arkadaşlar hemen not alıyorum. H iki O ve helyum. Helyum da bir gazdır ama helyum gazı ne yapmaz? Suda çözünmez. O zaman suda gazların çözünürlüğü değil de suyun içerisinde oksijen gazı gibi, karbondioksit gazı gibi özel durumları bilmeniz yeterli. Bence babalar gibi notlar oluşturduk. Tüm detaylarıyla birlikte konuyu anlattığımı, anlattığımı düşünüyorum. Bir sonraki kısmım ne olacak? Hemen ona da şöyle bir göz atalım ve, e, videoyu burada sonlandırıp siz de derin derin bir nefes alın arkadaşlar. Konuyu çalıştıktan sonra sıradaki videoyla devam edebilirsiniz. Zayıf etkileşimler. Evet, biz güçlü etkileşimleri, zayıf etkileşimleri yorumlayabilmemiz için polar molekülleri ve apolar molekülleri öğrendik sevgili arkadaşlar. Son olarak da zayıf etkileşimleri konuşuyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.